Ya bozdunuz derken şeyi bo-
E bozduk kız, sen de iki saattir bir şey diyemedin ki.
Kızım sen demedin mi şey düşün diye.
Şeker hangisi diyorsun, şey hangisi diyorsun.
Hayır. Çok düşündünüz. Direkt ben şimdi size
Bozdu.
E sen de çok fark ettirdin.
diyecektim ki siz beyaz beyaz ama siz siz bozdunuz, beyaz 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 diyecektiniz.
Ot içeri.
Sonra
Ot içerinek.
<laughs> Baba! Baba!
Ya hadi ya.
Mehmet amca!
<laughs> Baba!
Ya ne? Baba.
Hey gidi hey gidi hey be.
Kral.
<laughs> Baba ne yaptı o?
Kanki ben bu işi çözdüm. <laughs>
Aa, kurdunuz mu bilgisayar falan?
Yayınlar başlasın o zaman, haydi
Ya.
<laughs>
bakalım.
Patlasın yayınlar.
Ya Mehmet amca söyleme dedin bana. Geldin burada söyledin.
He?
Birisi Doğan Doğan.
Vay ağzınız.
<laughs> Hayır. Doğan konuşan Doğan.
Bana.
Ben söylemeyecektim değil mi?
<laughs>
Evet ya. Bana sakın söyleme dedi demin, şimdi geldi bu.
Babam babam D C'de özel yayınlar açacakmış arkadaşlar.
Ben de işte.
E T S sistemini kurup. <laughs> Jirox bak senin şey direksiyon nerede?
Vallahi uzun zamandır görüşmüyorduk ha.
<laughs>
Ciroz.
Mehmet amca ona iyi bak.
He.
Vallahi Kemal gibi yapma bak. Kırma direksiyonları.
Kanki bir dakika. Siz yenisi çıktı, yenisini alın. Bunu vermem.
Ya biz alacağız zaten şimdi, yaptırıyoruz bir tane.
O yeni çıkanı bak.
Yok yok. Siz Mehmet amca Kemal'e Kemal'e tır koltuğu bir dakika bir dakika.
Kulaklığın falan da fena ha. Wireless. Sen Yılmaz abiye mi gittin yine?
Kemal'e tır koltuğu gelecekti Mehmet amca, o nerede ya?
Kanki şeyde Kayseri'de yapılıyor.
<laughs> üç yıldır yapılıyor kol.
<laughs> Ya yok hele. Ya harbiden lan. Yeni evde yapalım.
Ne?
Yeni evde.
Tır koltuğu.
<laughs>
Yeni ev. <laughs> Ya baba dur dur. Yeni ev.
Mehmet amca her şeyi söyledin, yayına geldin var ya. Her açıklanmayan şeyi söyledin tak tak tak.
Ye, yeni ev daha dur dur var da. Daha buranın sözleşmesi bitiyor.
Var var.
Bitmedi yani.
Daha var ya. Bir sene dokuz ay altı ay var. Şey. Bak hele ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz?
Bir sene dokuz ay altı ay.
Bir sene dokuz ay altı ay. <laughs>
üç aya taşırız diyecekti en son da onu da demeyeyim dedi yani.
Baba Siber kim?
Duru Duru.
Konuşsun Siber. Konuşsun Siber.
Ee, Duru.
merhaba abi, hoş geldin.
Ya senin bu ses de bir acayip ya. Küçücük gibi bir şey. Eskiden de öyleydi Duru.
Hayır o Duru değil o Duru.
Odur odur. Mehmet amca odur odur değil.
<laughs> O Duru değil o Duru.
Hangi Duru?
O, bu Duru akademi Duru. Duru B T R var ya, yayıncı.
Dur dur açıklayabiliriz. Dur dur açıklayabiliriz.
Ha.
Ya.
Ne sesin gitti?
Ha.
Kanki o Duru'nun pabucu, o bu Duru'nun pabucu dama attık.
Akademi...
Sen geldin ya, seni daha çok seviyoruz.
<laughs> Harbi lan diğer Duru nerede lan Jirox?
Harbiden onu da unuttuk.
Duru yıllardır yok.
<laughs> Kemal.
Oğlum çok... Biz baba ünlü olunca dedim ya unutacağım diye.
Bak ben dedim ya, bak bir dakikada kıvırıverdim bak hemen biz artık bu işi çözdük.
Aynen öyle. Ben, ben de peşin peşin söyledim ama doğru mu baba?
Kemal
Ee,
Çocukken bile de ünlü olunca unuturum ben dedim.
kovmuşsun o Duru'yu.
Kendi herke akrabalarıma bile derdim ben.
e, e, öyle. Bu Bisney Eray. Bisney. Ha bu bugün konuştuydum.
Bilirsiniz.
He demin ta konuştuk ya.
Do aynen Doğancan. Oğlum adınızı yapın lan, adı, kendi adınızı yapsanız da tanıyor babam,
He.
Ya kendi adınıza yapsanıza ya.
yeni tanış.
Tamam dur.
Anladın mı?
Bu zaten Eray.
Anladın mı?
E, Eray'ı biliyorsun aynen, bizim nargile közcü Eray. <laughs>
La o değil de Jirox.
Efendim amca.
Ay yanlış anlama kurban olayım.
Ha sıçtık,
Bir şey söyleyeceğim.
Bak al işte, al işte bana bir şey giriyor.
kesin var ya bir şey geliyor. <laughs> Kesin.
Bana bir şey.
Geçen gün bak yemin ediyorum geçen gün Mersin'deydim. Ya bir yerde bir şey çektim. Unuttum, sağa atacaktım. Sonradan vazgeçtim.
Ne ne yapacaktın?
Kesin bana kıyamadı. Yemek falan çekti, bana kıyamadı, atamadı.
Yok vallahi.
Kesin.
Dur. Bir dakika. Kanki ben bu artık bu sosyal medya işlerini iyi kullanıyorum ben yani.
E kulağını şöyle yapıyorsun. O yakın gözlüğünü tak bakalım bir. <laughs>
Gözlüğü takmıyorum hani.
Yakın gözlüğünü tak bakalım, şöyle falan bakıyorsun görmeyi. <laughs> Şöyle üç metre ileri falan.
Baba ben nerede ya? Arabada çektiydim biliyor musun? Arabada çektiydim. Buradan şöyle gidiyorum. Heh, buldum herhalde.
Dur, hemen verme ekrana ha.
Amca ayı mı gördün sen?
Dur bir kontrol et, hiçbir şey çıkmasın ekrana.
Yok size veriyorum ya, atıyorum.
Mersin'de ayı.
He bize at, tamam.
Dur. Sana atıyorum oğlum.
At at bana at.
O O O L U M. Oğlum. Ha. Şöyle. Ha.
Sen ne telefon kullanıyorsun?
Şuradan attım.
Değiştirdin mi telefonunu?
Baba yok, benim daha on serisini kullanıyorum şu.
Ney dondu? Ekran gitti.
Şeyler verdi ya.
He Samsung.
E, o şey Samet verdiydi ya, Samet.
O Ay, o ne diyor hediyesi gelmişti. Babam o ne diyor lan, Samsung S on aldı ilk çıktım.
Ee, ilk çıktığında.
<laughs>
Sametciğim verdi, Sametciğim.
Samet abimize buradan kalpler.
Samet iyi. La Furkan'ı kayboldu gitti la.
<laughs> Ya baba dur şimdi. Çalışıyorlar çalışıyorlar.
Harbiden Furkan nerede ya Furkanito?
Daha çalışıyorlar işte ya.
Baba ben
Kaybolmadı adam. Siz gitmiyorsunuz iş yanlarına.
oğlum ben şeye gidiyorum.
Korona var.
Ben kafaya soktum.
Nereye?
Ben sana söyleyeyim. Ben e, şeye gideceğim. O tiyatro var ya, hani tiyatro dediğim sinema tiyatro böyle.
Aha.
Bak yemin billahi diyorum, kursuna gidiyorum.
Ne evet? Dur bakayım at, attı. Bu ne baba? Jirox izle bakayım bir.
Sinema tiyatro kursuna mı gidiyorsun Mehmet
Jirox saat, Jirox saat. Yemin ediyorum yolda çektim.
Bak.
Yolda Mersin'de.
Ya amca Allah aşkına bari sen yapma ya.
Yemin ediyorum vallahi billahi bir anda gördüm. Tamam mı? Arabadayım ha, geçiyordum böyle.
Deniz Çiçekçiliğin de reklamını yapıyoruz ama ha, onu da söyleyeyim yani.
Baba örtülü reklam yasak ha. Sponsor falan değil değil mi?
Hangisi?
Örtülü reklam. Deniz Çiçekçilik sponsorluğu yok değil mi? Bak söyle de burada şimdi.
Yok yok o bedava.
Ya chatte Jirox intihar etmiş yazıyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Jirox intihar etmiş.
Ne yazıyor?
Jirox intihar
<laughs>
Jirox intihar etmiş.
etmiş yazıyorlar.
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Estağfurullah ya.
Aa, bundan sonra reklamlar yasak mı?
Reklam yasak değil. Hani böyle reklam yapıyorlardı ya işte ee, haber vermeden gibi. Sana nasıl anlatayım ki? Örtülü işte. Yani reklam olduğunu söylemeden reklam alıyorlar ya böyle daha dolandırıcılık da dönebilir falan diye onu yasakladılar. Artık sponsorlu yazmak zorundasın reklam varsa.
E, bedava yapıyorsun. Seni seviyorsam senin reklamını bedava yapıyorsam.
Hayır rek- <laughs> Tamam o da girer ona.
Ee, bu...
E, Yılmaz seviyorum mesela. Para vermesi de olur.
<laughs> Tamam da öyle sayılmıyor canım. Normal reklam bedelli yaptığın şeyde kesmiyor mu fatura? Vergini ödemiyor mu?
He.
Onda sponsorlu yazacaksın işte. <laughs> Kendine bakıyor bir de.
Oğlum. Kameram çok güzel.
Kendine bakıyor.
Burada var ya nasıl biliyor musun?
Dişine falan bakıyor ya bir de.
Dişlerini görüyor musun? Çok güzel. Şimdi oğlum.
Güzel güzel maşallah he.
Ben, şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Maşallah.
He.
Mehmet amca ben onu soracağım sana. Sinema tiyatro kursu mu alıyorsun sen?
Ben şeye gideceğim baba. Şimdi yasaklar kalkacak ya bir hafta on beş.
Ne Eser abinin oraya mı diyorsun?
Abi birine gideceğim. Eser'e zaten gidiyorum da birine gideceğim, şey yapacağım.
<laughs> Adam adam diyor B K M'ye zaten gidiyorum da diyor.
E.
<laughs> Nereye, Beverly şeye mi gideceksin? Amerika'dakine mi gideceksin?
Yok ya ben şurada bir şey var okudum ya var ya o ya adam ya Atatürk hakikaten büyük adam. Bak ne demiş biliyor musun?
E, o seven.
Ben şeyde okudum oğlum. Ee, Müjdat Gezen var ya, Müjdat Gezen.
He, M S, M S M. Müjdat Gezen.
Şeyde şu e, şurada
M S, M S M, M G M, M S M. Ha.
Mehmet amca adres,
Göztepe'de mi bir yerde
He he.
adresini veriyor <laughs> Mehmet amca.
Bağdat Caddesi'nde, tamam.
Verme adı, tam verme adresi verme de şimdi.
Şimdi orada okudum, tamam mı? Ne yazmış biliyor musun? Atatürk demiş ki bak şöyle demiş. Cumhurbaşkanı olabilin, e, bakan olabilin, mebus olabilin, bilmem ne olabilin, öğretmen ola ama demiş sanatkar olamam demiş. Sanatkar ayrı bir şey demiş. Oraya yazmış Atatürk'ün sözü.
Helal, doğru, doğru.
Bak ben ben sana bir söyleyeyim mi?
Olabilir. <laughs> Doğru.
Ben ben kafaya koydum, ben sanatkar olacağım.
Ya baba bir dur
Tamam.
İşte bu be.
Ben sanatkar olacağım.
Tamam. Tamam oğlum. Ne güzel aslında, hobisel de bir şey. Kendini geliştirmelik de bir alan. Ama sende var mı ki o sahne önü eğitimi?
Ya ben sana diyorum. Ben e, eğer az sinirlerime hakim olursam bu işi kıvırırım.
Tamam da hoca diyecek ki mesela, Mehmet diyecek öyle yapılır mı o diyecek ya.
Az.
Sen diyecek çalışmam, ezberin yok diyecek senin.
Zaten hatırlıyor musun? Yönetmen bir şey dediydi. Sonradan ben de ben de kızdım.
Kızdı babam. <laughs>
Ben de kızdıydım. Hatırlıyor musun? Sonra meğerse.
Mehmet amca ezber önemli ama ha.
Ayıp ayıp söyleme şimdi, ayıp.
Niye olsun? Seviyorum ki ben yönetmeni. Ee, kavga ederim ama seviyorum ben. Aynı zamanda seviyorum. Aa.
Bir de bir kavga ediş de şöyle.
Hı.
Canımı da sıkmayın ha diyor. <laughs>
Hı.
Allah diyor ben böyle falan duruyorum ama diyor birden diyor sinirlenirsem de diyor yani belli olmaz sağım solum diyor.
O, o değil de adamın yanında şey neydi o? Onun yardımcısı vardı ya.
Söyleme isim söyle, ayıp ayıp söylenmez ha.
Hayır, adamın yanında bir sürü yönetmene laf söyledim. Meğerse o da onun adamıymış.
Yönetmen yardımcısı.
<laughs> Sonra baktım siz dediniz ki bu dediniz onun şeyi dedi. E dedim olsun ne yapayım dedim abi. İyi adamdı ya.
<laughs>
Baba ben şeyden sonra gideceğim.
İyi, iyi adamdı. <laughs>
Şey Alper kim la?
Alper Alp işte o da akademi.
Benim abi akademi.
Abi bunlar hep oyuncu mu? Hani bunların tipleri nasıl la?
Ama akademi yayını sen bir dakika bir dakika sen Twitch'i bayağı takip ediyorsun.
Ya benim tipim gözüktüğü gibi.
Akademiye biz yirmi kişi aldık. Takip etmiyor musun oradakileri? Sesini kapattın.
Beni takip etmiyor.
<laughs> Sesini kapattın ha.
Unutuyor musun?
Açıldı tamam.
Kanki Alper.
Efendim.
Hani kameranı aç hele göreyim seni bir.
Evet abi. Ben açmayayım ya. Ben anlık çektim fotoğrafı oradan açayım mı?
Ha, üstün mü açık?
Şu üstüne <laughs>
Yo.
He.
Benim yayına bakıyor mu? Göstereyim sana Alper Alp'i.
Oğlum bak işte. Aa biz yayında mıyız?
<laughs> Yayındayız yayında.
A ben-
Seni veriyorum şu an ekrana.
Dur la bir, bir dakika biz yayında mıyız lan?
Telefondan açmasana, önünde bilgisayar var ya baba.
Aa biz yayındaymışız.
Mehmet amca önünde önünde bilgisayardan twitch nokta t v yazsana.
Bir de full telefondan izliyor. O da alışkanlık o.
Aa ben burada canlıdayım. Aa
<laughs>
bak.
Dur gösterme ekranı şimdi, bir şey gösterirsin bak. Yasak şimdi mesaj falan gösterirsin.
Aa. Yok yok canlıdayım ya.
<laughs>
Lan bakıyor musun şu an ekrana?
He. He şimdi gördüm.
Bak aa bu bu arkadaş Alper Alp. Aa.
Abi bir şey çık.
Bu arkadaş.
Ha.
Bir dakika kanki ya. Dur. Ha.
Gördün mü?
Aa. He.
Alper sana ne olmuş lan?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hakikaten lan.
A- Burada şey ışı ışık ışıktan mı oldu acaba?
Alper sen yaşlanmışsın lan.
Ne oldu öyle?
Hmm.
Niye açtın ki şimdi?
Al
Ben Okan abi e, resim istemişti bir şey için. Bu resmi attım. E, abi şey dedi.
Hmm.
Anlık atar mısın Alper'cim dedi. Abi dedim anlık attım işte falan. Sonra <laughs> yayınlarda görünce
Siz burada ne yapıyordunuz? Ben buraya canlıya girmişim ben arkadaşlar.
Baba biz takılıyoruz, yayın yapıyoruz işte. Muhabbet sohbet ediyorduk.
E ben de canlıya girmişim.
E girdin işte, bu Discord'un olayı bu, tak diye basınca geldin.
Benim burada baksana ya, ben şurada bak telefondan bakıyorum. Oraya da bakıyorum.
Amca özlettin ama kendini ha.
<laughs> Bakma bakma.
Ha.
Ee, ben bir ben bir şikayette bulunacağım.
Ya bak.
Ben bir şikayette bulunacağım Mehmet amcaya. Hadi tamam güzel oralara oralara gidiyorsun da bu Discord'u da saldın.
Ha. Dur biraz düzgün durayım lan, bu yayındaymış.
Bu Discord
Biri çeker S S yapar. Bir dakika Jurox, bir dakika dur. Şöyle düzgün durak.
amca bu
Tamam şey yap.
Arkadaşlar.
Discord'u da saldın bu Discord'u da yani.
Arkadaşlar bir e, Jurox unutma, şikayetini dinleyeceğim şimdi. İtopya nokta com görüyor musunuz?
Bak yine reklam aldık
Ee,
Sponsorlu.
bak.
bu benimki sponsorlu. Allah var.
<laughs> Allah var.
Aletleri hep verdim.
Allah
Yani bunu Allah var. Hepsi biliyor.
Şey yazıyormuş değil mi? Hashtag sponsorlu Allah var.
Allah. <laughs>
Evet. Şimdi tamam mı?
Eskiden gelirdin amca bu Discord'a.
He.
Muhabbete, sohbete gelirdin. Şimdi ayda yılda bir geliyorsun yani. Bilgisayar alınca değiştin. Kusura bakma yani.
Vallahi az ben de herhalde bu işlere saracağım bir az bir yayın falan filan bir patlatacağım. Ama kimsenin haberi olmayacak. Kemal bile bilmeyecek.
Video neden gelmiyor? Mehmet amca video neden gelmiyor? Mehmet ile Güllü kanalına.
Ya baba Twitch'te bir şey yapılır da benim bilmeme imkanım var mı sence?
Senin bacın aynı ajan gibi bizim evde bir şey oluyorsa hemen tık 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 mesaj atıyor. Şöyle yapıyor. Çaktırmadan benim karşımda böyle bakıyorum. Ee, babam buraya girecek, haberin olsun abi. İşte bak.
İlayda diz.
Ee,
Amca yayınlar ne zaman diyorlar?
Genelde öyle demiyor İlayda. Diyor ki babam diyor yine diyor bin dolar aldı.
e,
<laughs> Haberim olsun diyor.
evet.
<laughs>
Emmi ya ne yapayım? Emmi yapmayın.
Emmi diyor.
Şimdi bak bir şey söyleyeyim mi size? Arkadaşlar ben ben yayın işi var ya. Ben ya harbiden oğlum ben bir yayın yapacağım, tamam mı?
Ee,
Çünkü Amerika'ya gideceğim ya.
tamam yapacağım.
Amerika'ya gideceğim.
<laughs>
<chuckles> arka plan süper olmuş ama Mehmet amca.
He, aa bir şey söyleyeyim mi?
He.
Ulan bu da sana, size hepinize kapak olsun. Dur bekleyin geliyorum.
Bak.
Ben mikrofon şeyli zaten ha.
Evet duyuyor.
Ee, çekiyor yani.
<laughs> Duyuyoruz duyuyoruz.
Her ta öbür sokağa çek.
Kır, kırdım ya.
Şey, Mehmet amcayı akademiye mi alacağız?
Neyi kırdın lan?
Akademiden mi başlayacak?
Şişeyi kırdım.
Ne şişesini kırdın lan? Sen içiyorsun değil mi bir yandan?
Ya. Lan oğlum manyak mısın? <laughs> Ne içmesi lan ya?
Oğlum günah lan, oruç tutun.
Allah'ım ya.
Kankiler.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Kankiler. Bakın.
Ödüller gel. Ödüller gel.
Ödüller.
Kankiler.
<chuckles>
Bakın bakın.
Ne onlar?
Ya yeğenim bu işler öyle boru değil. Karşında Mehmet emmi var, eğlence değil.
<laughs>
Bak bu gördün.